Anne.
İnanmıyorum, bu ne Poyraz? İnanmıyorum, arabamıza biri bindi. Aman Elif, Elif gelin buraya çabuk. Gelsenize buraya, gel buraya, koş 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 koş. Aşağıda bizim arabanın içinden birisi indi. Maskeli birisi, böyle siyah bir elbisesi vardı. Sizin bahçeye girdi. Gördüm sizin bahçeye girdiğini, evet.
Ne?
Gelin size göstereyim buradan, gel gel gel. Poyraz nerede? Poyraz orada, dikkat edin Elif, kardeşini tut. Koş koş koş. Tamam. Nerede? Gördüm az önce buradaydı, eyvah. Burada bir yerde gördüm. Orada mı Elif, o tarafta mı?
Oha burada.
Nerede? Nerede çocuklar?
Şurada anne bu.
İşte gördünüz mü, parmak sallıyor bu çocuklar. Aman Elif bana bakın.
Ne korkunç ya.
Bahçeye inmemiz gerekiyor. Onu göndermemiz gerekiyor. Hadi Elif. Çabuk gelin gelin, aşağı inmemiz gerekiyor çocuklar. Çığlığı göndermemiz gerekiyor. Koş koş koş. Sen gelmiyorsun. Poyraz sen evde bekliyorsun. Montunuzu giyin Ammar'la beraber çabuk. Ammar neredesin? Gel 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 çabuk montunu giy, hemen aşağı gitmemiz gerekiyor. Çabuk çabuk giy giy giy. Hadi giyin bakalım.
Anne gel gel hadi arabamıza gel.
Çabuk geç geç geç. Arabayı kaçıracak yoksa Elif. Ammar bas çabuk, sıfıra bas çabuk çabuk çabuk. Çocuklar bir şey söyleyeceğim.
Hızlanmamız lazım.
Ammar bir dakika dur. Elif geç bakayım şöyle. Daha önce burada böyle bir şey gördünüz mü siz?
Yok hayır teyze görmedim.
Görmedin mi?
Yok.
Daha önce gelmedin buraya Elif, duydun mu?
Nasıl yani ya?
Gelmemiş buraya. Ses ol bir dakika. Ne diyeceğim? Ya buradaysa?
Gelin yine bize mi geldi?
Ya burada bekliyorsa bizi Elif.
Anne.
Eyvah Elif yavaş ses çıkarmadan gidelim bir dakika. Ama sen önden git bakalım, yavaşça bak bakalım. Görünüyor mu kimse?
Yok.
Var mı kimse?
Yok.
Gel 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 yavaşça. Çocuklar orada bir yerde saklanıyor çocuklar. Orada mı? Şaka yapıyorsun. Nerede?
Orada gerçekten orada.
Ay inanmıyorum, orada saklanıyor çocuklar, baksanıza. Yavaşça aç, yavaşça. Yavaşça gel. Bir dakika. Sessiz ol. Sessiz ol. Bir dakika, bizi görmesin. Şşş. Kendini kamufle ediyor, inanmıyorum. Orada saklanıyor. O tarafa gitme, o tarafa gitme. Bu tarafa gidiyoruz. Gel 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 gel.
Anne.
Bu ne böyle ya? Elif şuna baksana tipine. Arabaya gidelim bakalım. Gel gel gel. Arabaya binelim hemen. Koş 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 koş. Elif arabamızın kapısı açık mı anneciğim? Aç bakalım kapıyı. Elif aç aç aç. Ay eyvah eyvah. Arabaya bir şeyler koydu. Elif gördüm. Arabanın ön tarafına bir şeyler koydu.
Anne arabayı açtı.
Ön tarafı aç.
Anne arabayı açtı.
Anahtar onda galiba. Elif ön tarafı aç kızım. Şoför koltuğuna gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Çabuk çabuk çabuk. Burada bir şey sakladığını gördüm Elif. Aç bakalım şu kapıyı anneciğim. Aç yavaş yavaş yavaş. Aç bakalım.
Burada bir şeyler var.
Nerede? Orada var değil mi Elif? Bakayım. <gasps> Elif bunlar ne? Ne bırakmış böyle Elif? Bu maskeli adam da kim böyle?
Anne.
Şuraya baksana, abur cuburlar almış.
Anne.
Elif bunlar ne böyle?
Anne ambar nerede?
Ama nerede bilmiyorum. Bir şeyler...
Anne bunlar gizemli olabilir. Bunları almayalım.
Gel alma alma, gel buraya, gel gel gel. Kapıyı kilitlememiz gerekiyor hemen. Kapatalım şu kapıyı Elif. Eyvah. Elif bak şimdi plan yapıyoruz, tamam mı? Gizlice gidiyoruz Elif oraya. Bizi görmeden. Geliyor geliyor geliyor, saklan saklan saklan.
Oğlum.
Geliyor.
Allah.
İnanmıyorum. Ay Bizi gördü, kaçıyor. Kaçıyor çocuklar işte. Oradan kaçıyor, burada. Burada gitti. Aç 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 aç. Kapıyı aç. Aman dur. Bir dakika dur.
Anne.
Şş, yavaş yavaş. Gidiyor gidiyor gidiyor. Gördünüz mü işte orada. Orada.
Allah. Buraya doğru geliyor.
Geliyor, kaç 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 kaç. Eyvah. Elif kaç, binanın içine. Yürü yürü yürü. Elif Ammar'ın peşinden gidiyor. Elif gördün mü? Ammar'ı yakalayacak anneciğim. Koştu gitti. Bize parmak sallıyor. Gitti. Ammar'ın peşinden koştu. Eyvah.
Eyvah.
Elif Ammar'ı.
Anne.
Gel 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 gel. Koş buraya. Gel gel gel. Seni mi kovaladı? Ne oldu? Seni mi kovaladı?
Anne orada.
Gel. Gel gel gel. Gelsene buraya gel.
Orada bakıyor.
Yavaş bir dakika. Bakayım. İşte kafası orada, gördüm. Eyvah. Ne yapıyor bu? Ne arıyor burada ya? Elif bu ne arıyor anneciğim ya? Ammar bir şey söyleyeceğim ama ne oldu? Ne oldu? Seni çok mu kovaladı?
Zor kaçtım ya.
Eyvah, niye gittin sen o tarafa? Ben sana binaya gireceğiz dedim. Sen o tarafa gittin. Sana inanamıyorum ya.
Anlamadım ben ya.
Bir şey söyleyeceğim sana. Bir dakika dur. Bir şey yaptı mı? Yakaladı mı seni?
Yok yok yakalayamadı.
Yakalayamadı değil mi?
Tam şöyle.
Bir dakika dur. Bir bakalım ne yapıyor? Sesi de çıkmıyor ki. Kaç, kaç. Gel buraya gel gel.
Anne kapıyı
Kitle kitle kitle. İnanmıyorum orada. Ödüm koptu çocuklar, ödüm koptu.
Zor geldi.
Bir dakika. Bir dakika.
Oradan bakıyor.
Ne yapıyor? Ay çocuklar burada saklanıyor.
Ay.
Ne yapıyor bu ya?
Zombi ya.
Eve girecek galiba. Bir şey istiyor. Bir şey istiyor. Baksanıza. Ne istiyor bilmiyorum. Bir dakika dur bir dakika.
Anne eve geçin diyor.
Gel buraya gel. Eve gidin diyor galiba. Eve gidelim biz, tamam mı?
Evet. Böyle yapıyor.
Ama bir şey diyeceğim. Arabadaki abur cuburları alıp eve gideceğiz. Duydunuz mu beni?
Anne oraya or, orada gitmiyor.
Bir dakika. Ben bir dakika. Ammar gidecek Ammar. Ammar koş. Ammar koş. Ammar koş. Arabadakileri al da gel. Ammar koş.
Evet biz de gidelim.
Geç geç bir dakika.
Teyze aldım bir şey.
Ammar geliyor zaten. Gel gel gel. Nerede?
Orada.
Burada mı? Şaka yapıyorsun. Gir içeri gir.
Saklanıyor saklanıyor.
Gir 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 bir dakika dur. Bir bakayım ne yapıyor orada. Aa, kendini kamufle etmiş galiba. Nerede bu? E görünmüyor. İşte orada gördüm. Gördüm gördüm gördüm.
Uy.
Bir tanesini ona vermemiz lazım. Ver bana.
Onu alamıyorum.
Şunu verelim mi?
En kötüsü o onu ver.
En kötüsü o değil mi? Bunu verelim ona. Çok sinirlendi, çok sinirlendi. Gel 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 gel. Geliyor geliyor geliyor. Gel gel gel.
Git.
Gel kapat. Kapat çocuklar.
Uy şifreyi bilmiyor.
Çocuklar bir şey diyeceğim. Bir dakika Elif. Elif ben bunu hatırlıyorum Elif. Ben bunu internette görmüştüm.
Ne?
Herkesin evine geliyordu. Gizlice girip bütün abur cuburları kaçırıyordu.
Aa, anne, anne biliyorum biliyorum. Biliyorum anne. Hani internette beraber bakmıştık çok eskiden.
Hatırlıyor musun sen bunu? Evet, evet, evet.
Böyle çığlıktı böyle.
Çocuklar bir şey diyeceğim. Arabanın anahtarı onda. Arabanın anahtarını nasıl alacağız biz ya?
Anne. Anne bu o çığlık olmasın.
He? Evet o çığlık zaten. Arabanın anahtarı bunları almamız gerekiyor çocuklar ya. Bakayım şekerlerini Ammar getirdiklerini cebine koy. Cebine koy.
Anne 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 gidiyor.
Gidiyor mu? Nerede? Eyvah, orada orada gel buraya gel.
Anne kafası.
Yukarı bakıyor. Bizi yukarı çıktı zannetti. Üst kata bakıyor, gördünüz mü? Üst kata çıktığımızı zannetti. Şuna bak.
Böyle böyle yaptı.
Bak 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 hareket yapıyor. Poyraz mı üst katta acaba? Poyraz mı yapıyor acaba? Çaktırmadan arabaya koşuyoruz. Arabanın içine. Hadi bakalım. Yavaşça açıyorum. Bir dakika. Hazır mısınız çocuklar? Bir, iki, üç deyince.
Evet hazırız.
Bir dakika dur bir dakika. Bir, iki, üç. Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Gördü bizi galiba. Koş koş koş. Arabayı biniyoruz arabaya. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Eyvah kapat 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 kapat. Elif gel Elif gel Elif gel.
Kapat kapıyı. Kapat kapat kapat. Onu tuzağa düşüreceğiz, tamam mı?
Kapat kapıyı.
Elif gir gir içeri, Elif gir. Kapat kapıyı kapat. Oh be.
Kilitledi bizi.
İnanmıyorum.
Kendimiz tuzağa düştük.
Bizi arabaya kilitledi çocuklar.
Aha.
Olamaz.
Allah geliyor.
Açılmıyor.
Geliyor.
Ay buraya geldi.
Ay.
Çocuklar buraya geldi.
Allah.
Ne yapacağız şimdi? Nasıl kurtulacağız bundan?
Annem ve çığlık yan yana.
İnanmıyorum. Bu ne ya? Gider misin buradan? Ay tipine bak Elif şunun.
Anne şurada açma yeri var.
Nerede? Burası mı?
Şurası şurası.
Mama hangisi?
Hayır ha.
Açılmıyor. Elif burada kaldık.
Ah.
Açıyor. Ay açıyor.
Ay.
Kapıyı açıyor. Kilitle.
Gitti gitti orada orada.
Kilitle kilitle. Kilitledim, şimdi gelemeyecek içeri. İnanmıyorum, şunun tipine bak Elif ya.
Gidiyor gidiyor.
Çocuklar ne yapacağız?
Gidiyor.
Gidiyor galiba. Gidiyor.
Arka bahçeye git. Ay yine kilitledi herhalde.
Yine kilitledi arabayı. Ne yapmaya çalışıyor bu ya?
Ay ar ama arabayı açabiliriz ki.
Bilmiyorum. Eyvah. Nasıl açacağız bilmiyorum çocuklar. Orada bahçede saklanıyor. Bak orada bizi arıyor çocuklar ya. Bu ne böyle, nereden bulaştık biz buna ya? Eyvah şunun tipine bak.
Anne işte aşağıya inmeyecektik.
Ver ver bunları ver. Ver Ammar ver.
Benim yanıma geliyor.
Vereceğiz onları vereceğiz. Vereceğiz onları vereceğiz Ammar.
Allah.
Gel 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 buradan gel vereyim.
Anne.
Gel. Gel gel. Eyvah. Al şunu. Bir dakika vermem. Şunu vermem lazım. <laughs> Ay kapıyı kilitle. Kilitle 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 kilitle. Çocuklar gördün mü nasıl aldı? Gofreti nasıl da aldı? Gidiyor galiba. İşte gitti. Saklanıyor orada. Gördünüz mü?
Anne dur da bir disco yapak.
Kurtulduk galiba Elif. Kurtulduk galiba Ammar. Bir şey diyeceğim, ben o binaya asla girmem.
Disco zamanı. Oy ne yapıyor bu ya?
Ay gene kilitledi ya.
Anne açabilirsin şuradan.
Ne yapmaya çalışıyor? Ben bir daha girmem o binaya. Ben eve gidiyorum. Yedek anahtarım da var. Şimdi anahtarımı çıkarıp eve gidiyorum ben arabayı kullanıp, tamam mı?
E biz? Tamam.
Siz de geliyorsunuz benimle, tamam mı?
Hı. Oh yeah.
Haydi bakalım şimdi diğer evimize gidiyoruz.
Evet. O ses de neydi ya? Yukarıdan mı geliyor? Nereden geliyor bu ses? Anneme söylemem lazım.
Çatıdan mı geliyor ses? Poyraz dur, Poyraz dur. Bu ses neydi ya?
Ne oluyor ya? Bunlar niye bağırıyor ya?
Sesi duydun mu?
Siz yatıyordunuz, niye uyandınız?
Elif, iyi misiniz?
Aa, evde bir şeyler oluyor. Ne oldu?
Taktı sesler geliyor yukarıdan.
Ne sesler geliyor ya?
Duydun mu sen de?
Fark ettim, evet ben de duydum.
Ay çocuğun uykusu var, uykusundan uyandırdınız ya, saçmalamayın ya.
Ben yatak, yatakta zıpladım yatakta.
Ses falan yok.
Ben de anne böyle oldum.
Poyraz.
Böyle oldum.
Bir dakika durur musun? Bir dakika, ben aşağıda tek başıma oturuyordum. Evde çıt yok, tamam mı?
Ya bize inanmıyor, sen aşağıdasın ya.
Çatıda sesler geliyor sesler.
Ben yukarıda.
Ben yatakta zıpladım.
Sesler.
Ne?
Poyraz da uyanmış ya.
Poyraz duydu mu sesi?
Ya uyuyordunuz ne güzel siz ya.
Poyraz sesi duydun mu?
Ses falan yok diyorum size. Yatar mısınız? Herkes yatağına.
Hala yatana diyor herkes diyor ya. Ben yatmam tek başıma.
Ne?
Ben de yapma.
Yukarıda sesler geliyor.
Tamam yatın, aynı yatakta yatıyorsunuz. Yat.
Hayır hayır ben korkarım. Yok ben yukarı bakmam lazım.
Yat, yat aynı yatakta. Kapatıyorum ışıklarınızı. Siz şimdi görürsünüz.
Ya kapatma kapatma dur.
Ah, yatın.
Dur yukarıda bir şeyler oluyor dur.
Nerede, nerede? Çatı katında mı?
Anlamıyor ki beni.
Nerede?
Sen de ses duymadın mı?
Duydum böyle tam
Bir dakika.
Şu lambayı yak lambayı. Lambayı yak.
Tamam yürü o zaman ya. Yürü bakın o zaman çatıya. Hadi bakalım ya.
Elif. Elif dur. Fener sensin.
Ay tamam. Ne alacaksın?
İnan ki bak yukarıda sen duymadın, aşağıdasın
Ben
Fener,
sen.
duymadım.
anne fener, anne el fener, el feneri.
Fener, fener, fener nerede? Kızım fener nerede ki?
Ya fener var. Al al. Evin her yerinde fener var zaten ya. Dur ışıkları yakalım dur.
Poyraz.
Hadi gelin.
Elif sen kalkacaksın git.
Gel gel. Gel. Elif'le Poyraz gelmesin o zaman.
Boş ver. Ha, biz geleceğiz.
Gelsinler mi?
Niye ben canımı sokaktan buldum?
<laughs> Hadi o zaman yürü yürü hadi yürü.
Gel Poyraz.
Yukarıdan sesler geliyor diyor bunlar. Kafayı yemişler ya gece gece. Ya ne güzel yatıyordunuz ya. Elif Elif önden gitme. Elif önden gitme.
Elif siz öne gidin, ben arkanızdayım.
Hayır aa, yürü önden gidiyorsun hadi yürü. Çocuklarına bak bakalım yürü.
Kalk kızım, kalk kızım yürü.
Ne ses varmış yukarıda.
Yürü yürü yürü, ben arkanızdayım.
Üst katta kimse kalmıyor ki. Yürü arkanızdayım diyor. Elif arkanıza saklanıyor. <laughs>
Ya
Yavaş biraz yavaş.
aç.
Gerçekten bir dakika bir dakika.
Elif dur, dur bak.
Dur.
Burası gel, burası gel, burası, burası gel. Sesler geliyor.
Sesler geliyor.
Elif ben de duydum Elif gerçekten.
Duydun mu sesi?
Duydum duydum. Nereden geldiğini biliyorum. Nereden geldiğini biliyorum. Yürü Elif yürü. Buradan geliyor buradan.
Burası ben senin arkandayım, tamam mı?
Buradan geliyor. Oraya gitmeyin gel buraya.
Dur bekle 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 beklesene bir beklesene.
Bir dakika dur.
Buraya bağırma bağırma.
Bir dakika bir durun ben bir dinleyeceğim. Bir dinleyeceğim bir dakika.
Ses geliyor, kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Buraya buraya. Buraya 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 buraya.
Elif buraya, Elif buraya, Elif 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 buraya.
Gel gel gel. Gel gel gel. Saklan saklan. Şşş, saklanın buraya çocuklar. Elif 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 odadan geldi. Orada bir gizli bir dolap var gördün mü?
Evet. Yani o odada birisi var. Ben o odadan dışarı çıkmam.
Ben de çıkmam vallahi.
Orada birisi var.
Vallahi ben de
Kim
Ben burada
çıkmam.
bakacak?
yatarım.
Kim bakacak?
Elif siz orada atın, ben burada atacağım.
Ya misafir odasına geldiler. Şuna bak ya. Bir dakika dur bir dakika. Şuradan bakalım bir dakika. Allah Allah ne oluyor bu evde ya?
Siz burada durun.
Odadan sesler geliyor.
Siz burada durun. Ben bakıp geleceğim.
Ben seninle geliyorum.
Sen gelme.
Elif sen de gel. Hadi beraber gidiyoruz.
Ya sen hamilesin, sen gelme.
Beraber gidiyoruz hadi yürü.
Sen kaçamazsın.
Nereye kaçamam ya? En fazla ne olabilir odada hadi.
Ya olur mu en fazla burada?
Fare falan vardır Elif belki. Bir şey sıkışmıştır.
Manyak fare.
Kızım çatıdan belki tilki falan girdiyse.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, anahtarım.
Sen ne yapıyorsun? Ah! Ondan vuracaksın kafasına. Bir dakika dur bir dakika önden gidelim dur.
Nereye vuracağım ben?
Şşş.
Baba ne yapıyorsun?
Bir dakika bir dakika. Dur.
Korkma bak, korkma, ben arkandayım.
Şşş. Bir dakika.
Korkma, ben arkandayım.
Gel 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 gel.
Git git, ben arkandayım.
Gel gel gel. Şşş, gel gel gel. Dolabın içinden tıkırtılar geliyor.
Evet.
Şşş. Dolabı açacağız tamam mı? Bekle. Ben şimdi dolabı açıyorum. Gelin buraya. Gel gel gel. Dolabı açacağım tamam mı? Buradan sesler geliyor. Hazır mısınız?
Aa, koy koy koy, hareket ediyor, koy hareket ediyor. Koy hareket ediyor.
Kolinin içerisinde birisi var. Kolide birisi var. Aa, geliyor buraya doğru geliyor.
Gördün mü koyu? Ne oldu? Dur.
Anahtarı da yok, kapıyı da kilitlemiyor. Eyvah.
Otur Poyraz otur.
Eyvah.
Otur otur.
Kolide birisi vardı.
Çık çık çık.
Kolinin içinde biri var.
Çık. Sen çık buradan, sen çık buradan.
Sen dur dur. Kolinin içerisinde biri var.
Dur. Ne oldu? Ne oldu?
Kolin.
Hani hani kimse yoktu.
Kolinin içinde Elif hareket eden bir şey vardı. Bir dakika, ne olabilir? Ne olabilirdi o?
Ben,
Anne içinde birisi var.
Ne olabilir içinde? Nasıl bakacağız şimdi?
ben ne bileyim.
Bakmamız gerekiyor. Birisi odaya girecek.
Poyraz.
Aramızdan birisi. Kura yapacağım şimdi, bekleyin.
Bu korkmuyor, bu korkmuyor.
Bir dakika dur. Kime çıkarsa artık, tamam mı?
Ben
O çıtı pıtı kim çıktı?
hile yaptın.
Ya.
Vallahi hile yaptın.
Vallahi hile yapmadım. Bir
Bu
Hile yaptın.
daha başlıyorum.
arada bir kere saydı değil mi?
Hayır. Başlıyorum, dur. Çıtı pıtı kim çıktı?
Ya hile.
Aa, tamam sen gidiyorsun o zaman, yürü.
Ha, sen gidiyorsun.
Yürü.
Sen çıktın.
Madem hile, yürü.
Sen çıktın. Oh.
Ya ama o çıkmıştı.
Ee, niye hile diyorsun o zaman? Hile mi yaptım?
Bak şimdi. Çıtı pıtı kim? Çıktı.
<laughs> Kendi çıktı.
Gel. Gel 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 gel.
Yürü. Yürü, içeri giriyorsun. Hadi. Oraya bakıyorsun bakalım kim var içeride.
Ya, ya biz kapı...
Vallahi ben giremem. Baba sen çık, sen çık. Zaten ilk önce sen çıkmıştın.
Aa, aa, görüyor musun? Bak gördün mü nasıl da korktu. Sen gidiyorsun ama biz de arkandan geliyoruz.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
İçeri giriyorsun. O kolide bir şey var.
Bir şey soracağım. Ben şu dolabı çekeceğim kapının arkasına.
Tamam.
Sabaha kadar bugün burada idare ederim.
Ne?
Sabah onca belki ses kesilir.
E, <laughs> duydun mu ne diyor? Elif diyor ki dolabı kap kapının arkasına koyalım da diyor, sabaha kadar buradan çıkmayalım diyor.
Çek çek. Dolabı çek, dolabı çek. Elif.
Giriyorsun oraya. Hayır, yürü, düş önüme. Arkandan geliyoruz biz de.
Elif kardeş, Elif kardeşine dikkat et.
Hadi bize güven.
Poyraz yapma.
O kolinin içerisinde ne varsa hep birlikte buluyoruz. Duydunuz mu çocuklar? Poyraz hadi gel. Feneri getir babana.
Hadi gel.
Poyraz gel önden. Hadi bakalım. Evet, feneri babana götürüyorsun. Şşş, ışıkları açma. Açma. Ses durdu galiba, farkında mısın?
Elif, Elif nereye gidiyorsun?
Ses durdu. Bir dakika.
Elif bana böyle.
Yavaş. Şşş. Hala açık mı? Açık mı kapı?
Açık kapı, açık kapı, açık.
Şşş, bir dakika. Dur bakayım, koli hareket ediyor mu hala?
Yok.
Hih? Hayır. Hareket etmiyor.
Bunun içinde ne var?
İçinde bir şey olması lazım. Girecek misin içeri?
Gireceğim ya bismillah.
Hadi bakalım. Bir, iki, üç deyince içeri gireceksin.
Bak benim kaçmayın ha. Bak kaçmayın ha.
Tamam tamam, seni bırakmayacağız.
Poyraz.
Şşş. Baban içeri giriyor Elif.
Girmesin buraya ya.
Gir gir hadi bak bakalım ne var.
Baksana ya o kapkaranlık.
Kolide bir şey var. Hadi koliyi aç hadi. Gir gir, ilerle ilerle hadi hadi hadi.
Ya kapıyı açsanıza.
Kapı kapandı.
Hadi ben de.
Elif bir şeyler oluyor. Kapı kilitlendi. Oh. Elif Elif bir dakika dur. Açılmıyor mu?
Ya kapıyı açsanıza.
Açılmıyor mu?
Ya açsanıza.
Açılmıyor, ben ne yapabilirim?
Bak kıracağım kapıyı şimdi.
Kilitlendi ya. Dur bir dakika dur. Açılmıyor açılmıyor. Elif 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 sen ne yapıyorsun kızım? Bir dakika. Baban içeride kilitli kaldı.
Ya açsanıza.
Bir dakika dur, açmaya çalışıyorum. Alttan mı çeksek ne yapsak?
Bak hareketim kesildi.
Ya bu nefesim kesildi diyor. Kapıyı açmamız lazım. Poyraz gülüyor. Poyraz dalga geçiyor Elif.
Ya açsanıza.
Açsana, açılmıyor. Aa, ah, açıldı. Ne oldu ne oldu ne oldu? Dur dur dur, çıkma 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 dur. Kolide ne vardı? Kolidekileri almadın mı?
Yok öyle bir şey var, tamam mı? Bak bilmiyorum bilmiyorum beni.
Ne var? Sen nasıl kilitlendin peki onu söyle.
Ben ne bileyim, ben zannettim siz kapatmışsınız.
Hayır biz kapatmadık, birdenbire kapandı. Bir şey söyleyeyim sana.
Ama var ya ter içinde kaldım.
Bu odada bir şeyler var. Bu odada gizemli olaylar var.
Bence de, bence de.
Elif nerede? Elif?
Bunu
Elif kayboldu. Elif!
Aa, Elif burada mısın? Gel buraya Elif, ödümü kopardın gel.
İçeride artık ne varsa çıkar lütfen.
Bak.
Çıkaracağız çıkaracağız.
Bu sefer kapı arkamda kapatsın var ama ben bak.
Sessiz ol. Bağırma. Hayır hayır aç. Aç yavaş yavaş. Bir daha gir içeri. Bir daha gir. Yavaş yavaş. Aç bakalım koliyi. Aç koliyi bakalım ne var içinde. Ne var?
Bu ne ya?
Elif onun üstündeki o resim de öyle. Ne kadar ürkütücü.
Bu ne?
Bir şey var galiba. Sesler geliyor. Neyin sesi?
Bu ne?
İçeride mi?
Atıyorum.
Ne var içeride? Gel. Elif. Elif bu ne?
Bu ne?
Bu mu ses çıkarıyor?
Ya Allah cezanı vermeye seni.
Elif. Bu ne? Bunu kim getirdi buraya?
Bilmiyorum.
Uzaylının bebeği değil mi bu?
Ya çık.
Başka bir şey var mı?
Bir de bunlar var.
Ne onlar?
Ne bileyim ben.
Ver bakalım bir. Elif.
Açsana şunları. Dur gel buraya.
Gel buraya gel gel gel.
Ben okuyacağım bunları.
Gel oğlum.
Defterler var burada.
Ben okuyacağım.
Gel gel bir dakika dur açalım şurada bir saniye. Bir dakika Elif sen şuna bak. Ben de bunlara bakayım.
O ne ya? Sese bak.
Bunlar ne böyle ya? İnanmıyorum. Bir dakika dur. Burada bir şey yazıyor. Burada bir not var. Bu kapıyı açma. Açtın. Ne yaptın? Eyvah. Dur bir dakika dur bir dakika bir dakika. Bir dakika kapat. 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 Bir not daha. Bir not daha var. Sakın bu odaya girme. Girdin. Ne yaptın sen?
Kapıyı zorluyor kapı. Ne yapacağım ben?
Ne? Arkadan biri kapıyı zorluyor. Ben gidiyorum.
Ne yapacağız?
Ben gidiyorum, sen burada ne yaparsan yap.
Ya dur, tövbe de kaçayım.
Eyvah ben gidiyorum. Elif Poyraz, Elif Poyraz. Çocuklar da yok. Kaç. <laughs> Kaç kaç kaç.
Kaç, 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 kaç.
Kaç kaç. Ben mi gideyim? Çocuklar yok.
Kaç. Önce sen git.
Önce ben gidiyorum. Gel gel arkamdan gel. Ko- koş koş koş. Çabuk. Elif burada mısınız? Elif.
Kaç, kaç, kaç.
Elif neredesiniz?
Ay, niye bıraktın?
Kaç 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 kaç.
He?
Çocuklar nerede? Ay buranın da ışığı kapanmış.
Çocukları ben.
Elif. Poyraz Elif. Poyraz Elif. Yok bunlar cevap da vermiyor bize. Elif neredesiniz? O bebeği almışlar. Uzaylının bebeğini. Ay ne oluyor? <laughs> Ya yere düşeceksin ya.
Seni annem var ya, hainlik yaptı.
Sana ne oluyor ya? <laughs> Hainlik yapmışım.
Yemin ederim.
Hiç de hainlik yapmadım.
Seni odada kilitledi kaçtı.
Elif ödü koptu. Elif bir görseydin. Arkadan kapıyı zorluyorlardı. Ödü koptu ya.
Ya baba neyden korkuyorsun ya? Baksana çocuk orada sarılıyor arkadaş oldu.
Kızım onu demiyorum, sonra kapıyı itmeye başladı. Annem kapı üstüne kilitledi.
Poyraz. Gel buraya gel gel. Poyraz.
Gelmiyorum ben sana, konuşmuyorum.
Poyraz. Poyraz arkadaş olmuş bununla gel.
Konuşmuyorum ben seninle.
Elif bu ne? Elif üstündekiler uyumlu olmuş bak. Görüyor musun? Kıyafetiyle de uyumlu. O feneri de mi getirdin? Eyvah bu bebekte bir şey var Elif. Bebeği balkondan aşağı atıyoruz.
Ya!
Balkondan aşağı atıyorum ben. Uzaylının bebeği bu.
Bu var, bu bebek bana yapmadı bırakmadı ya görecek.
Aha eyvah geliyor.
<laughs>
Tamam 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 bırak. Tamam bırak çocuklar oynuyor oynuyor bırak hadi. Bir şey diyeceğim dur. Sen üst kata bak da gel.
Ben sana güvenmiyorum.
Üst kata bak da gel.
Ben bundan sonra sana güvenmiyorum.
O odaya çık da gel hadi. <laughs>
He, oda çıkacağım. Kapıyı üstüne kilitle.